Tamam, yolda kalmış olabiliriz ama çocuklar, çocuklar, şey gibi düşünün.
Hı. Boka basacağım mal.
<laughs> Doğa yürüyüşe çıkmışız gibi düşünün. Yolda kalmış gibi değil, tamam mı? <laughs> Yolda kalmadık. <laughs> Doğa yürüyüşüne çıktık. <laughs> Evet arkadaşlar. 3 kilometre yol yürüdükten sonra çok şükür bir tane su içecek bir yer bulduk. Şimdi biraz su içip bir 10 kilometre daha yürüyeceğiz. Arkadaşlar yolda kaldık. Sonra 3 kilometre yürüdükten sonra bir pınar bulduk. Su içtik, elimizi yüzümüzü yıkadık. Şimdi bir araba geçerse <laughs> hemen otostop yapacağız. Çok yoruldum. Şunlar da beni beklemiyor zaten. Böyle hava da çok sıcak. Güneş kremi de sürmedim. Muhtemelen yüzüm yanacak. Neyse. Allah. Su var mı? Yok ki. Var mı?
Bir cebine doldur yolda giderken şey.
<laughs> Cebine dolduruyor da giderken.
Ya da şu bira şişesine koy açık.
Arkadaşlar şu yoldan geldik. Şu yola gidiyoruz ama doğru yolda mıyız? Bu yol nereye gidiyor? Hiç bilmiyorum.
Şu yola düşen de var ya ne dert kalır ne tasa yemin ediyorum.
Arkadaşlar dağın başında yolda kalmayın. Sizi yarı yolda bırakacak arabalarla dağın başına gelmeyin arkadaşlar.
Yolda bırakıyorum.
Arkadaşlar şimdi bir yerde su bulduk.
Yok yok.
Elimizi yüzümüzü yıkadık. Dağın başında kaldık. Şimdi bir tane araba geliyor. İnşallah abim onu otostop çekecek. Yoksa ben çekeceğim. <laughs>
Yapmayın oğlum, Tofaş bizi şey yapamaz, kaldıramaz. O kendini zor taşıyor.
Hadi abi kalk. Abi bomboş. Abi bomboş. Abi gidiyor mu abi? Adamsın be abi. <laughs>
Oy. Selamünaleyküm. Vallahi bir tanıdık geliyor bu bir yerden. Selamünaleyküm. Dayı bizi şu Maranın yokuşuna doğru.
Abi vallahi bineceğiz.
Hadi. Hadi atlayın.
Adamsınız ya. <laughs> Sonunda. Şu ekmeğe bak.
Neredensin dayı sen? Gördün mü?
Çok şükür.
Vallahi bizim köylülere benziyor.
Mutlu son.
Sizin köy? Peki Mansur İnderesi.